Adın ne senin? Umut maşallah. Umut kaçıncı sınıfa gidiyorsun? Dördüncü sınıfa gidiyorsun. Allah bağışlasın. Aferin, tamam. Başkanım. Hep beraber abiye bakıyoruz. Hepiniz mi aynısını yapmaya çalışıyorsunuz? Sen bitirdin mi? Battal. Öyle mi? Battal birinci. Aferin Battal'a. Battal kaçıncı sınıfa gidiyor? Hepiniz üçüncü sınıf mısınız? Senin adın ne? Muhammed Sefa. Maşallah. Muhammed Sefa ikinci. Sen? Adın ne? Ömer üçüncü. Ne yapıyorsunuz kızlar siz şimdi burada? Ne şekli yapıyorsunuz? Herkesin farklı farklı şekilleri var öyle mi? O şekli yapıyor. Hepiniz de üçe gidiyorsunuz.
Evet.
Adınız ne sen?
Bizim sınıf.
Hülya, Zeynep, Nisa, Zeliş. Sen yeniyorsun herhalde. Ne olacaksın inşallah büyüyünce? Doktor. Çok güzel. İnşallah olursun. İbrahim sen kaça gidiyorsun? Üçe gidiyorsun. Maşallah. Derslerinize çalıştıkça, öğretmenlerinizi üzmediğiniz zaman, annenizi babanızı üzmediğiniz zaman biz size hep böyle sürprizler yapacağız. Tamam?
Bak şimdi sıra bende ya. Bunu böyle bak yandan ya da
Ortak olanı bulacağız.